Hepinize merhabalar. Önümde bugün çok acayip güzel etler var. Her zaman olduğu gibi. Şimdi bunu geçen Mehmet'in bir paylaşımında gördüm. Tabii ki her zamanki gibi hemen salça oldum. Dedim Mehmet bunu kanala yapalım abicim. Tamam dedi, sağ olsun kırmadı. Şimdi biz buna Yeşil İnci dedik. Uydurduk bir isim. Siz adını siz koyun yani. Fark etmez. Güzel bir et yapacağız. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu etin yapılışını biz Mehmet'le onların kasapta çektik. Ben bugün yazlıktayım. Sadece pişirme işlemini ve tadım işlemini burada yapacağız. İsterseniz siz onu izleyin. Ondan sonra devam edelim. Evet Mehmetçiğim.
Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine farklı bir et için senin yanındayım.
Evet abi.
Şimdi bugün ne yapıyorsun bize?
Bugün
Adı var mı başta adı?
henüz koymadık ama koyarız abi isim. <laughs>
Yeşil İnci ortasında.
Olabilir. Olabilir abi.
<laughs> Şimdi depoya geldik. Buradan güzel bir kuzu seçtin.
Aynen. Süt kuzu Balıkesir. Pistore şeklinde çıkarttım ben bunu.
Tamam.
Şimdi bize bel kısmı lazım abi.
Tamam abicim.
Hemen şöyle alalım. Şu şekilde. Böyle boğumu olduğu yer var ya abi.
Evet. Artık seni izleye izleye ben bile yaparım gibi geliyor ama bir gün ben yapacağım bakayım şu işi.
Bence yaparsın abi.
Senden kaç kere izlediğimin hesabı yok şunu.
Bu şekilde.
Yani görünürde sen çok kolay yapıyorsun ama bilmiyorum. <laughs>
Kolay abi.
Bunu mu alıyoruz yanımıza şimdi?
Şunu alacağız. Şu kısmı lazım bize.
Tamam. Tamam.
Şöyle şu bel kısmını alacağız abi bize. İhtiyacımız olan ürün bu.
Tamam.
Şuradan böbreklerini alalım. Şu bel kısmı. Bu abi.
Filetoyu aldık.
Filetoyu aldık. Kuzu küşlemelerimizi çıkartıyoruz.
Bu böyle bütün mü çıkıyor Mehmet?
Bütün çıkıyor abi. Bütün çıkmak zorunda.
Arada sinir var. Sinirin olduğu yere galiba biber gelecek. Öyle anladım ben şimdi.
Evet abi.
<laughs> Evet. Şimdi filetoyu tamamen şöyle kemiğinden ayırdık.
Evet abi.
Şu an küşlemeler, boşluk ve kontrfile, yani o bel kısmı filesi burada.
Küşleme. Kontrfilesi. Evet abi.
Evet abi.
Küşlemelerimi buradan alıyorum şu anda.
Tamam.
Ama daha sonra onlar da girecek.
Tamam.
Şurada böbrek yağlarım var. Onları alıyorum.
Temizliyoruz.
Şöyle. Şurada boğumun kalıntıları var. Onları da alıyoruz.
Tamam. Düzledik şu an tamamen.
Evet. Şu boşluk olan yerleri döveceğiz.
Evet, şimdi şu boşluk olan kısımları dövdük, eti düzledik. Arada tam sinirin olduğu bir bölüm var. Sinirin olduğu bölüme bir tane yeşil biber yerleştirdik. İsmini buradan alıyor değil mi Mehmet?
Evet abi.
<laughs>
Yeşil inci mi diyoruz?
Evet, devam edelim.
<laughs> Tamam abi.
Şimdi bunu böyle dikkatli bir şekilde katlıyoruz. Evet. Evet, şimdi burayı düzledik.
Evet abi.
Şekil böyle bir şey oldu. Evet Mehmetciğim, bitti mi iş?
Şimdi ben bitmedi abi. Şimdi benim kendime has eklemelerim var.
Tamam.
Ya daha önce denedim, güzel oldu.
Tamamdır. Şimdi bu haliyle bitti.
Şu şekilde abi.
Bu ne yine? Oğlum sen ne çok seviyorsun böyle otları ya.
Seviyorum abi. Değişik aromaları güzel oluyor.
Ne var bunda? Reyhan var, adaçayı var galiba.
Adaçayı var. Çok da ince olmasını istemiyorum abi. Buna has zeytinyağıyla. Şu şekilde. Şöyle az bir şey. Zaten bunlar bariz vurucu tatlar olduğu için abi çok değil, böyle eser miktarda.
Az miktar. Tadına bir şey diyemem ama görüntüsü güzel görünüyor şu an. Bak şöyle şey de çok ilginç yani. Evet, şimdi kontrfile mi geldi?
Evet abi. Şimdi düve kontrfilem var.
Tamam.
Şöyle bu bonfile ile de olur Mustafa abi ama bizim kontrfile düve aşırı yumuşak. O yüzden de hiçbir problem yaşatmaz.
Tamam.
Şöyle gösterebilirim yumuşaklığı. Elimden bile gider. Şu şekilde iki tane parça lazım bana abi.
Tamam.
Şimdi bunları ben döveceğim abi.
Evet, eti açtık. Malzemeyi ortasına koyduk.
Evet, şu şekilde sarmaya başlıyorum abi.
Şu şekilde
Bir yorum yapabilir miyim Mehmetciğim?
yapabilirsin abi.
Benim fikrimi söylüyorum.
Söyle abi.
Şimdi bunun dışına koyduğumuz yağ mangalda o yağın iyice çısırdamasını engeller bana göre, biliyor musun? Sadece yağlı bence daha iyi olabilirdi bu.
Şimdi şöyle ben de bir fikrimi söylemek istiyorum.
Söyle biraderim.
Biz bunu zaten bütün pişirmeyeceğimiz için dilim dilim olacağı için bu yağ gene kızaracak yani.
Ama olsun.
Sadece iç tarafındaki yağ kızarmamış olacak.
Evet.
Ya daha önce kızarmış yiyelim. Yemişsin zaten.
Bir de böyle yediyorsun.
Bir de böyle yiyelim abi, ne olur yani.
<laughs> İyi bakalım. Evet. Yeşil inci çıktı ortadan bak.
Çıktı abi. Şu şekilde abi. Böyle diyelim.
Eyvallah. Teşekkür ederim Mehmetciğim.
Abi şimdiden afiyet olsun.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim.
İnşallah beğenirsin.
Sağ olasın. Her zaman yaptığımız gibi iki tane bonga tutuşturucuyu açıyorum. Bugün pürmüzüm yok. O yüzden şöyle çakmakla tutuşturacağım. Evet. Kömür üzerine koydum. Bir 15-20 dakikaya hazır olur. Biz artık etlerle ilgilenebiliriz. Şimdi mangalımız yanarken bizim yapacağımız işlem çok basit. Üzerinden bolcana tuzlayacağız. Şimdi etler şöyle gördüğünüz gibi kalın kalın. Öyle ince değil. Bayağı steak gibi yani. O yüzden de bolca tuzlamak gerekiyor. Ben yine yani Mehmet'e de dedim ama şu dışındaki et sanki bu yağın pişmesini engelleyecek gibi geliyor bana. Ama Mehmet'i kırmayacağım. Böyle dene abi dedi. Böyle deneyeceğim. Üzerinden bolca tuzlayın. Evet. Biraz da karabiber atacağım ben. Arasına zaten hatırlarsınız reyhan ve ada çayı koymuştu. Bakalım nasıl bir tat verecek. Bizim yapacağımız işlem bu kadardı arkadaşlar. Şimdi artık mangalın yanmasını bekliyorum. Biraz sonra mangalda görüşürüz. Şimdi kömürlerimiz tutuştu. Bunları kömür sepetine alıyorum. Kömürü koyduk. Arada birazcık yağmur yağdı, bekledik. Birazcık azaldı ama yine de kömür çok kuvvetli şu an. Şimdi yapacağımız etler yağlı biliyorsunuz. Hafiften üzerinden şöyle biraz kül atıyorum ben. Bu bizim sigortamız olmuş olacak. Evet, şöyle tel ızgarada yapalım. Izgara biraz ısınsın. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi etlerimizde yağ oranı ortasında çok çok kuvvetli ateşe koyarsak bu yağlar kudurur bir. İkincisi etler gördüğünüz gibi ince değil, bayağı kalın. Yani steak gibi kalın kalın. Bunu da şimdi çok kuvvetli ateşe birden koyarsanız dışı kararır, içi pişmez. Şimdi biz bunu böyle dengeli dengeli pişirmemiz lazım. Hem bu yağların erimesine zaman tanıyalım, hem etin içinin pişmesine zaman tanıyalım. O yüzden de orta seviye bir ateş lazım bize. Şimdi birkaç dakika bu şekilde bırakacağız. Ondan sonra devam.
Evet, şu an gayet uslu uslu pişiriyoruz. Hatta birazcık şöyle etkiyi artırmak için ateşi yaklaştırıyorum. Önemli olan dediğim gibi kuvvetli ama alevsiz bir ateş olması. Şimdi şöyle bakın. Tek taraf uslu uslu pişmeye başladı. Evet, bu tarafı da aynı şekilde bırakıyorum. Daha şu an kızartma işlemine geçmedim aslında. Yavaş yavaş kızarmış olacak. Şu an küllü ateşi üzerinde biraz da içi pişsin ve yağlar erisin diye çaba gösteriyorum. En sonda ateşimiz nasıl olsa taze. Gerekirse şöyle bir külleri sallarız. Bir cozur cozur dışını kızartırız. Şimdi önce içi pişsin. Önemli olan bu.
Bu kokular etten geliyor değil mi? Bu içine verdiklerinin kokusu sanki bu. Hafif kesif bir koku var yani. Kesif derken keskin bir koku var.
Olabilir. Olabilir. Şöyle içine bunun reyhanla adaçayı koydu Mehmet. Onların kokusu olabilir.
Sanki reyhan gibi.
Olabilir. Şimdi birkaç dakikada böyle pişirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi birkaç dakika daha geçti bakın. Tam şu an kamerayı açtım. Alevlenme başladı. Yağlı bir et olduğu için küllememize rağmen alev yapıyor ama artık biz yolu yarıladık şu an. Sıkıntı yok yani. Şimdi tekrar bir çeviriyorum. Bu arada bak şunun dışı attı. Bunu olmazsa soyalım şu dışını. Bunun yağını bir öyle pişirelim. Bakalım nasıl olacak. Bana göre daha güzel olacak. Bu arada bakın. Gayet güzel de kızarmaya başladılar. Evet. Gayet güzel. Şimdi alevlenmeler başladı. Bir süre şöyle kaçıra kaçıra pişirmeyi düşünüyorum. Şimdi o alev aslında sonda bize lazım olacak. Çünkü dışını kızartmamıza yardımcı olacak o alev. Ama şimdi ilk etapta ben içi güzelce pişsin istiyorum. Yağlar eridikten sonra sorun yok. Şimdi şöyle bir bakalım içi ne durumda diye. Şu an tamam bak, yarı yolu geçmişiz. Yani şu an artık evet. Bize artık bu alev lazım olacak. Yani dışını güzel kızartmamız lazım. O etkiyle içi de daha pişmeye devam ediyor. Şimdi bakın. Bu kömür sepetinin avantajı bu arkadaşlar. Bunu şöyle tutup silkelediniz mi? Bak bir gram üzerine kül kalmadı. Yani tekrar taze ateş. Yerleme derdi ortadan kalkmış oldu. Şimdi biraz yukarı kaldırıyorum. Şu an artık kızartma işlemine geçtik arkadaşlar. Yani dışı iyice bakın. Hemen etki etti, görüyor musun bak. Hemen cızır cızır olmaya başladılar. Bak şimdi. Bak. Şimdi bakın arkadaşlar, istediğimiz etkiyi hemen almaya başladık. Şimdi bu durumda birkaç kez çevirmemiz gerekebilir. Artık bayağı bir moda geçtik. Bakın. Görüyor musun bak ateş hemen nasıl canlandı bak. Anında anında hemen hareket etti. Şimdi artık bitmek üzere. Şu an bunlar tamam. Şöyle bakın. Üzerindeki cızırtılar zaten konuşuyor artık. Hepsi şıkır şıkır oldular. Şu an şöyle ben dokunduğum zaman bunun piştiğini anlayabiliyorum artık. Gayet güzel. Artık bence tadıma geçebiliriz.
Evet Hacı Baba hoş geldin.
Canım benim, hoş bulduk. Hoş bulduk. Ya vallahi şu ben buna göz koydum.
Yine bir şiir.
Bak bu çözülmüş. Bak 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 bak. Oy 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 oy.
Yanarsın, yanarsın, yanarsın.
Yan be.
<laughs> Bu yediğin en şey yeri. Sen bir de böyle kıtır kıtır yedin yani.
Ya acım be.
Bak bu dış neyse söylemiyorum. Babam bilmiyor tabii, her zamanki gibi çekim kısmında yoktu ilk kesimde. Şu an tadım kısmında var.
Vallahi ben yemeği biliyorum, tadımı biliyorum.
Evet.
Mustafa şunu yap boz be.
Onu mu bozalım?
Bak şu benim böyle alanda aklımda.
Ama <laughs> iyi tamam hadi.
Heh.
Kırmayalım sizi. Ben tabii her zaman şeyinden tabii en çok pişmişini istedi babam.
Tuzu da güzel.
Tamam. Şimdi artık bununla işimiz yok. Şöyle arkadaşlar bunu.
Ay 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 ay.
Bak bunun tam şu ortasında bir siniri vardır. Bak şurası sinir. Bunu aldım.
Ne israfçı adamsın sen ya.
Şimdi baba bu bak burası sinir bunun, sinir.
Bakayım hocam, deneyeceğim.
Bak tam ya deneyeceksin değil bak.
Deneyeceğim lütfen.
<laughs> Şu bak şu var ya, şu sinir. Bak bunu ye. Şu sinir arkadaşlar. Yani onu yiyemezsin yani. İstediğin kadar dene. Evet.
Biberin kokusunu almış. Bu kadarcık biber bir koku vermiş ki arkadaşlar, şu kadarcık biber.
Bir daha.
İşte sadece biber mi?
Tuzu iyi mi dedin? Tuzlamayayım mı?
Tuzu iyi.
Tamam.
Bak ilk defa milli olduk.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. İçi biraz en fazla pişmişini seçti babam ama ona rağmen de yine bakın.
Vallahi Mustafa.
Yine böyle bak.
Bak.
Şıpır şıpır akıyor.
Yani ben köfteciyim ama bugün yaptığın şeyler beni çok mahvetti ya.
<laughs> Evet.
Sularını böyle banalım, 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 banalım.
Arkadaşlar şöyle müsaadenizle.
Bismillah.
Bismillah. <laughs> Harbiden biberin acayip tadı geçmiş.
Oğlum.
Bak ağzıma attığım gibi geldi.
Lan ne yiyorum? Böbrek mi yiyorum? Ne yiyorum ya? Hı?
Kuzunun sırt etini yiyorsun. <laughs> Acaba.
Vallahi hacım ya.
Kuzunun sırtını yiyorsun. Bak bu kısmı da kontrfile.
Ya yok. Yok böyle bir şey ya.
Bak burada içinde bunun reyhan falan filan var. Şununla beraber. Değiş. Oo. Reyhan acayip net.
Yani misafirler olmasa var ya böyle böyle götüreceğim bunu ama yok.
Arkadaşlar reyhan falan gerçekten yakışmış. Bak ben böyle şeyleri çok fazla sevmiyorum ette, böyle çok değişik tatları ama bunun içinde baba reyhanla ada çayı da var.
Belli be hocam. Kokuyor zaten.
Değil mi? Ama güzel mi sence?
Güzel tabii.
Valla ben de beğendim. Allah için beğendim. Yani içi zaten abi bizim en sevdiğimiz et. Yani kuzunun karski kısmı, bel kısmı. Şimdi hani bunun birazcık o dekoru olduğu için bütün aldık. Normalde tam arasında bu hani omuriliğin o sarı siniri derler kasaplar. O siniri var arkadaşlar. Onu burada bilerek almanız gerekiyor. Yoksa o kısmı çiğnersiniz. Ama geri kalan kısmı lokum gibi yumuşacık.
Lokum.
Lokum.
Lokum gibi yumuşacık. Reyhan ve adaçayı gerçekten yakışmış. Çok enteresan ve kuvvetli de bir koku vermiş. Biraz fazla olsa yenmez yani. O kadar üzerinde eser miktarda koyması yeterli olmuş.
Mustafa'cığım çok farklı bir şey olmuş bu.
<laughs> Bence de. Ben de çok beğendim yani.
Yani Mehmet'e de sana da ellerinize sağlık.
Bak normal şartlarda ben aslında şunu keserdim.
Heh.
Şimdi hatta ucundan keseyim bak.
Ya ay.
Bak ucundan şöyle bir keseyim.
Dayanamadın lan. Ay ay lan ya.
Yok dayanamadın değil. Şimdi bu çok daha suludur yani. Bak. Şimdi bunun pişme ayarı bu daha benimden daha benlik.
Dur bakalım hacım, atalım o zaman.
Görüyor musun?
He, bakayım Mustafa şimdi.
<laughs> Evet. Şimdi şunu da şöyle
Evet. Bu da az.
müsaadenizle. Bak yumuşacık. Eti diyorum fazla pişirmeyeceksin arkadaş. Bu işin olayı bu. Evet Hacı Baba.
Vallahi yorum yok ya.
<laughs> Yoruma ihtiyaç yok.
İhtiyaç yok yani. Allah için ihtiyaç yok.
Gerçekten öyle.
Elinize sağlık.
Gerçekten öyle.
Yani
Afiyet şifa olsun. Mehmet'in de eline sağlık.
Mehmet'im zaten şey yapıyor, böyle şaheserler yaratıyor.
Evet.
Şu Mehmet'ime bir kanal açacağız artık. Başka çare yok yani.
<laughs> Arkadaşlar Mehmet'e tekrar teşekkür ediyoruz. Yani bu daha önce onun Instagram sayfasında gördüğüm bir şeydi. Mehmet'i de bu arada takip edin. Böyle güzel şeyleri aslında benden önce o paylaşıyor. Ben böyle bize uyacakları düşündüğüm zaman hemen Mehmet'in kapısını çalıyorum. Sağ olsun hiç reddetmiyor bizi.
Mehmet bizim canımız.
Evet.
Mehmet bir tane Mustafa, o da benim evlat gibi böyle. Onun için onları seviyoruz yani.
Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Biraz fazla basın.
<laughs>
Fazla basın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.